Evet, öncelikle arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi ayaklarımızdan nasıl negatif enerji temizliği yapabiliriz? Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Öncelikle kaya tuzunu alıyoruz. Elim, evet, önümde görmüş olduğunuz gibi bir kaba ılık bir su dolduruyoruz. Sonrasında arkadaşlar şöyle birkaç tutam, birkaç defa olacak şekilde besmele çekerek Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Vücudumda bütün negatif enerjinin bu suyla ve bu tuz aracılığıyla e, enerjimin, e, negatif enerjimin vücudumdan akıp gitmesine niyet ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde üç defa olacak şekilde suyumuza tuzumuzu ekledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Şimdi tuzumuzu serptik, suyumuzu karıştırdık. Şimdi elimde görmüş olduğunuz karanfil yağından on damla damlatacağım. Peki bu karanfil yağı ne işe yarayacak? Şimdi tuzumuzu koyduk suyumuza, karanfil yağını neden ekliyoruz? Şimdi karanfil yağı arkadaşlar geçmiş zamanlarda Çin tıbbında kullanılan bir yağdır. Özellikle kök çakramızı besleyen ve o e, maalesef ki blokajlar var ya, o, ah, o blokajlar, blokajların şifalanmasını sağlayan bir yağdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim ayak altımızda birçok yerde e, uyaranlarımız vardır, sinir uçlarımız vardır ve bu ayak uçlarında, ayak altındaki, tabandaki e, o uyaranların şifalanmasını sağlayacak bir yağdır arkadaşlar. Şimdi hem enerji temizliğinde hem ayak e, sağlık bakımı için hem de arkadaşlar e, çakralarımızın şifalanması için inşallah ne yapıyoruz? Damlatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi yağımı damlattım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ayaklarımızı ne yapıyoruz? Suyumuzun içinde otuz dakika, kırk dakika bekletiyoruz. Bekletirken peki ne söylüyoruz arkadaşlar? Niyet ediyorum. E, vücudumdaki bütün enerjinin ayaklarımın altından akıp gitmesine, kök çakramın kullanmış olduğum yağ terapisiyle dengelenmesine. Arkadaşlar ne diyorduk? Her zaman ne söylüyorum? Niyet çok önemli. Niyet edin. Çünkü niyet ettiğimizde evrenin frekansını, yani niyet ettiğimizde o niyetimize karşılık o enerji akımını kendimize çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Mutlaka ne yapıyoruz? Eylemlerimizle niyetimizi ediyoruz arkadaşlar.